Bak, benden sana büyük tavsiyesi. O yeni gelen var ya, bu yılanın teki. Ondan uzak dur. Ha, evleneceksen o kızla evlen. O çok iyi birisi. Onu sakın kaçırma.
Amcacığım, böyle bir şey yok. Ama yine de teşekkür ederim.
Sen...
Kızlar bir durun. Kulübede bir şey unuttum.
Ne unuttunuz? Ben gidip alayım.
Ben alır gelirim şimdi, bir dakika.
Çattık. Vallahi çattık. Allah'ım buna.
Vın! Ablamla Levent abi niye gelmedi?
Az kaldı kuzum. Sen oynamana bak. Birkaç saat sonra burada olacaklar, tamam mı?
Ama gelsinler.
Alo? Efendim? Ah! Teşekkür ederim. Siz?
Şşt! Bana bak bacaksız. Sakın yaramazlık yapma, tamam mı? Gözüm üzerinde.
Tamam. Dernek toplantısı için gerekli görüşme ne zaman? Tamam, oldu. Herkese çok selamlar. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Levent Beyler yola çıkmış mı Ulviye Hanım?
Anneciğim, Melis az evvel bana mesaj attı. Kahvaltıdan sonra çıkacaklarmış.
Öyle mi? Ben yine de bir Melis'i arayayım.
Siz hiç zahmet etmeyin, ben ararım.
Bana bak. Efendim abla.
Alo Melis. Neredesiniz? Ne zaman çıkıyorsunuz peki? Hmm. Peki Levent orada yanında mı?
Yanımda. Çıkıyoruz birazdan. Geliyoruz. Tamam.
Kusura bakma kızım. Elimden başka bir hediye gelmedi. Maşallah. Elinin değdiği her şey bu çiçek gibi güzelleşiyor. Sen yeter ki dikenlerden korkma, olur mu?
Hayatımda aldığım en özel, en anlamlı hediye Remzi amcacığım. Çok sağ ol. Her şey için çok teşekkürler.
Ne demek kızım? Yine gelin. Bu sefer yüzükleri takmış olarak.
Yok amcacığım, sen bizi yanlış anladın.
Hadi Allah'a emanet. Yolunuz açık olsun.
Anneciğim, birazdan yola çıkıyorlarmış.
Duydun mu? Yola çıkıyorlarmış, gelecekler. Hadi bakalım.
Birbirinize sahip çıkın. Unutma dediklerimi. Derdi tasaya dayanmanın tek yolu sevmek evlat.
Sen o küçücük beyninle Levent'le ilgili sakın hayaller kurma. Onun bir hizmetçi parçasına bakacağını mı zannediyorsun? Levent benim. Duydun mu? Benim.
Siz beni yanlış anladınız ben.
Ben hiçbir şey yanlış anlamadım canım. Senin nasıl fırsatçı olduğunu görmediğimi mi zannediyorsun? Ama ayağını denk al. Seni mahvederim. Anladın mı? Mahvederim.
Hadi kızım güle güle sana da.
İyi günler.
Tekrardan teşekkürler her şey için. Zahmet verdik.
Allah misafirinin zahmeti mi olur evlat? Hadi selametle.
Eyvallah.